Aç kapıyı SAKİ, biz geldik. Kur sofraları, ser örtüleri. Fikri firardayız bu gece. Gönüllerimiz telaşlı, güz garipleriyiz hepimiz. Öksüz bir gül gibiyiz be SAKİ. Dalsız, bahçesiz, yeşilsiziz. Hadi be SAKİ, topla bütün yalnızları. İşimiz çok bu gece. Aşk harçları karacağız. Önce kadehler dolacak, sonra gözler. Çok değil be SAKİ, bir arpa boyu yol alsak kâr. Of ki of, diner mi bu gece efkar? Çal hadi ney, dol hadi mey. Bak çıkıp geldik sırça köşklerimizden. Siyah bir gecenin açmazında her renk gözlere kalkacak kadehler. Gidip de dönmeyenlere, varıp da kahredenlere. Yani be yavru kuşum, ruhları hepten karışanlara. Oluyor be, hayat hali. Nerede kalmıştık sahi? Yorulmuştuk evet, her birimiz bir yerlerimizden. Ama sarıp sarmaladık be SAKİ. Bir üfledik, uğurladık birer birer eski göz nurlarımızı. Bir hafiflik aldı ki sorma omuzlarımızı. Çözülecek dilimizdeki kör kelepçeler dere taşları gibi gelişi güzel bu gece. En çok seviyorum diyen kazanacak. Onun olacak sıradaki şarkı. Bize bir klarnet getir SAKİ. Ama önce anlaşalım. Kimse dokunmasın gönül tellerimize. Öyle bir Hicaz çalarız ki şükredersin haline. Varsın soğan koksun elma dilimleri. Demlenip devrileceğiz dost omuzlara. Dertlenip cila çekeceğiz hayata. Kırılan heveslerimiz onarılacak bu gece. Şerefine gidenlerin deyip önce şerefi sonra da gideni yatıracağız masaya. Hayra yorulacak bu gece gördüğümüz tüm rüyalar. Sevgiliye yollayamadığımız mektuplar çıkacak arka ceplerimizden. Yarım kalmış, söylenmemiş ne varsa dökülecek eteklerimizden. Herkes Ferhat, herkes Şirin olup düşecek ortaya. Yağma yok. Herkes çok aşık bu gece.
Masaya mendil getir be SAKİ. Dedim sana, işin çok bu gece. Ağlayan gözlerimizi sileceğiz sırayla. Kara zeytinler göz atacak yeşil salatanın arasından. Öksüz bir balık uzanacak sonra tabaklarımızdan. Bu gece hepimiz sardunyayız, sarmaşığız. Anlayacağın aşığız be SAKİ. Çay bardaklarına taze çiçekler koy. Unutma sakın. Her masaya. Benden. İçimize çekelim o mis kokuları demlenmeden. Dedik ya, bu gece fikri firardayız. Bak hepimiz buradayız. Sana söz, uzaklarda kaybolan bir gemi olacak eski her şey. Hadi çek bir sandalye. Yanaş masaya SAKİ. Daha çok anlatacaklarımız var sana. Gidişlerimizi, dönüşlerimizi, gelenlerimizi, gidenlerimizi. Hepimizin adresi belli bu gece. Şamdanlara bolca mum yakıp koy. Hiç durmadan yansınlar. Sen de bilirsin, en kıymetli zamanlardır bunlar. Gözlerimizden yaşlar gelene dek gülelim be SAKİ. Bak kısalıyor ömürlerimiz. Kaç bahar kaldı önümüzde, kaç yaz var daha. Ah be cancağızım, hadi sen de at bir kahkaha. Hadi durma, kum gibi konfetiler yağdır başımıza. Her birimiz dut gibi sarhoşuz. Seviyoruz be SAKİ. Dinle bak, bildik bir türkü çalıyor radyoda. Diyor ki, hasretinle yandı gönlüm. Diyorum ki, burnumda tütüyor giden ömrüm. Ah be SAKİ, nasıl ki denizler derin, bizim de mevzular derin. Daha da üstüne gitmeyelim derim. Hadi ört perdeleri, söndür mumları. Kalkalım artık biz. Söz, yine geliriz. Yolumuz uzun, buradan rüyalarımıza gideceğiz daha. Hadi SAKİ, sen de kalk tahtaya. En çok sevenleri yaz sırayla.